Of efsane boy.
Hadi maşallah.
Vallahi kiloluk. Vallahi mı? Oo. Maşallah maşallah geliyor bir tane daha. Lan canlı canlı ilk balığımı yapıştırdım.
Ha, midye var içinde.
Oh eşek kadar. Kovayı yıkacak. Kovayı kovayı yavaş. Oh Cihat maşallah. Cihat yapıştırdım dedi. Oh oh kiloluk. Öbür arkadaşlarım da orada dans ediyor bak. Yine yapıştırdım dedi maşallah. Eşek gibi olmuş mırmırlar. Maşallah bir balığımız daha geldi.
Deprem mi oluyor?
Deprem oluyor. Allah.
Selamun aleyküm hobidaşlarım. Çetin Balıkta kanalımdan herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Hamdolsun ben iyiyim arkadaşlar, çok şükür. Bugün e, mırmır avına gidiyorum arkadaşlar. Mırmır'a gideceğiz. Bakacağız bakalım mırmır var mı? Mırmır yoksa izmarit, ispari, zargana. Bunları deneyeceğiz. E, ama efsane boylarda mırmır arıyorlarmış meradan. Efsane boylarda güzel mırmır arıyorlarmış arkadaşlar. Kullanacağımız takımları, kombiniyi zaten e, Mera'da söyleyeceğim bütün detaylarını. Mera'da arkadaşlarım da var. İki kişi bekliyorlar beni. Yer ayardılar. Bugün e, yirmi üç Nisan olduğu için bayağı kalabalık. Mera'da çok balık çıktığı zaman e, Mera'ya çöküyorlar arkadaşlar. Çok kalabalık oluyor. O yüzden e, belki böyle gizli gizli çekerim. Çünkü e, böyle kalabalık meralarda video çektiğimde arkadaşlar e, sıkıntı oluyor. Yok merayı niye çekiyor? Niye işte senin yüzünden kalabalık oluyor. İşte meraya gelemiyoruz. Patlatıyorsun merayı. E, sadece sen yararlanmayacaksın ya bundan. Herkes yararlanacak ama bazen dar meralara e, gidiyoruz ama her zaman gidiyoruz ama paylaşmıyoruz arkadaşlar. O yüzden e, sizden ricam kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hobidaşlarım birazdan merada görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Arkadaşlar meraya giderken hep çiğ başladı. Sis var, çiğ başladı. Bakın hep cama yağmur yağıyor. İnşallah iyi olur. Yağmur başlamazsa güzel bir av yaparız. Merada görüşürüz. Arkadaşlar meraya geldik. Şimdi çökeceğiz bakalım ne çıkacak bakalım. Bak, sabah sabah altı altı buçukta çökmüşler bile. Vay sizi gidi yaramazlar vay. Arkadaşlar. Cihat arkadaşım şimdi size yem takılışını gösterecek. Demin çekmişiz.
Yanlış mı çek?
<laughs> Yanlış değil, dik çekmişiz. <laughs>
Ha. Hadi bismillah.
Evet, şöyle altı numara yine arkadaşlar. Küçük midyeye, tırnak midyeye böyle giriyoruz.
İnşallah gireceğiz.
Girebilirsek gireceğiz. Soğuk da ellerimiz üşüyor. Çin kurdu kullanacağız. Tırnak midye kullanacağız. Deneyeceğiz bakalım ne vuracak, ne alacağız.
Evet, bu şekilde takıyoruz hafiften.
Sana bir kere bilgi yapamam.
İğnenin ucunu da hafiften çıkarıyoruz. Isırdığında direktmen tasma.
Çantam da hala duruyor.
Evet, iki köstekli böyle takımımız.
Ağzından
Evet, salıyoruz. Vay Ali. Bazen görüyorum seni şeyde de. Grupta mı görmüştüm en son bir yerde bot mu aldım demiştin bir şeyler. Ondan sonra
Aldık abi ya.
şeyden geldin değil mi sen de Yarımca'dan?
Yarımcadan yarımcadan geldi.
Ha. Dün yanıyordu ortalık. Bugün de sanki kar yağacak gibi.
Vallahi. Başka da bir şey
Tatlı dillim, güler yüzlüm, aceylan gözlüm diyor.
Yemiyor diyorum işte balık.
Aldı mı? Takıldı mı? Takıldı.
Takıldı galiba.
Takıldı o.
Ben de dedim aldı herhalde.
Yok, takıldı.
Gösterdiğin resimler bayağı iriydi ya, attığın resimler.
Değil mi?
Ya.
Dişleri var ha.
Ha, Adem attı işte dün
Var var.
Ha, Adem Usta.
Ben attım ben.
oradan aldılar.
Bayağı iriydi ya Adem Usta balıklar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Dişleri vardı onların ya.
<laughs> Eyvah eyvah.
Vallahi ben ilk defa mırmırın dişi olduğunu gördüm.
O. Diş, dişli mırmır olmuş onlar, lüfer gibi aynı. <laughs>
Ya hayvanlar ölmeyi unutmuş ya.
Onlar lüferden darbe yemiştir, lüferin şeyini almıştır. <laughs>
Yok inan bana hayvanların var ya. Lan koca midyeyi kırıyor burada.
Doğru doğru kırar.
Ulan dedim yani ilk defa mırmırın dişi olduğunu gördüm. Aynı şey gibi. Çupra gibi var ya.
Lüfer işte lüfer gibi.
Çupra zaten çupranın familyası bunlar ya. Çupra, izmarit, ispari, bu
Nasıl?
Çiz, çizgili mercan diyen var.
mırmır hepsi aynı.
Şeyi var, internette gördüm de.
Aynen bunlar hepsi
Ege'de şey diyorlarmış. Dişsiz sinarit şey. E, aynen dişsiz sinarit diyorlarmış. Ege'de buna.
doğru.
Egeliler.
Bildiğin diş vardı hayvanda. O büyük olan var ya. Şöyle olan da.
Evet.
Onun gibi kaç tane kaçtı. Burada bir tane oturuyor dedim ya el misinesi. Adam getirdi getirdi.
Arkadaşlar midyeyi böyle kırıyoruz, yemleme yapıyoruz bak.
Büyük abi.
Abi dişleri var abi ya.
Ama şey ya bir
Evet, midyeyi böyle kırıyoruz, aşağıya atıyoruz. Balık bunun kokusuna geliyor.
Yine bak bir anda buldum ha.
Taktığımız yemlere saldırıyor.
Oldu mu?
Bismillah daha çekmiyor.
Senin muhtemelen attığın yerde kaya maya var Erdem.
Olur mu oğlum o?
Seninki denizde takıldı ya.
Evet.
Yok yok ben orada aldım balıkları ya.
Yok oğlum nasıl kıştı abi?
Aha. Bak indirdi ha elimi.
Tamam burada mı sorun?
Evet, bu şekilde devam bakalım ne olacak. Bir tane mi verdin? <laughs> Hiç yok.
Diğerlerine Çin kurdu falan saydıydı sen.
He, bir tane daha, birine de çin kurdu takacağım. Arkadaşlar midyeyi şöyle
Niye?
şuradan.
Bak. Bak usta. Daha dur. O daha dur. O vergi dairesinden geldikleri zaman maliye gelecek ya.
Eyvallah.
Maliye geldikleri zaman tek gelmeyecek.
Şöyle çeviriyorum.
Maliye bütün suçlarla gelecek. Arabayla marabayla hepsini alıp getirecekler.
Şu şekilde hafiften ucunu çıkarıyorum.
Ben onu uyardım.
Bakın şöyle.
Görüyorsunuz değil mi? Midye ile çuprayı, mırmırı bu şekilde avlayabilirsiniz arkadaşlar.
Yakalar. Buna kim mevzu? Belediye.
Midye ile mırmır avı.
Bak ben sana söyleyeyim mi? Ben Ankara'yı bile aradım diyorum.
Aha, aldın mı?
Aldın mı? Aldım.
Aldı. Vallahi.
Aldım ama kalama çok açık.
Aç aç aç, çek.
Kalama açık.
Yardım edelim mi? Maşallah arkadaşımız aldı.
Abi sen o turuncu bot atlamış oldun, yüreğim yüreğim oldu ya.
Ağır ağır kardeş, hiç şeye gerek yok.
Vallahi.
Oh maşallah. Maşallah.
Ay maşallah.
Aha, kediye bak, kediye, ibneye bak.
Yakala abi.
Zıplayacak kedi.
Abi
Cihat şu arkadaşın yanına bir gideyim şöyle hemen yakınından.
Bak sistem bizdeymiş yine maşallah.
Arkadaşlar ilk mırmırımızı aldı arkadaşımız.
Evet.
Hadi bakalım maşallah.
<laughs> Efsane.
Hayırlısıyla. Şöyle
Evet.
Gıdı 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 gıdı.
gösterelim abi balığımızı.
gıdı gıdı.
<laughs> Biz oyun oynuyoruz balıklarla böyle yakaladığımız zaman.
Şöyle ağzından yakalayalım.
Zaten balık yok.
Vallahi güzel. Açsana ağzını. Ağzını da açmıyor bak. Evet.
Öyle.
Süper boy arkadaşlar. Arkadaşımıza rastgele diyelim.
Şöyle bakalım.
Süper boy. Süper boy.
Şimdi bak biz burada balık atalım.
Oo, ağza bak ağza.
Abi o bir tane bilim adamı var. Onu bir tutayım var ya, Allah belam versin neler yaşatacağım ona. Cihat abi diyor ki mırmır gezdi mi diyor.
<laughs>
Bin hali, bin iki bin sürü geziyor. <laughs> Bir tane zor geldi abi, on kişi şurada.
Ama daha iyi bak şimdi başladı.
Ama bak sekizde başlıyor diyordu, doğru söylüyor. Bak arkadaş az önce de onu söyledi.
Ama saat sekize çeyrek kala balık başladı.
Senin şey iğne aynı gerçi. En alttakiyle aldın değil mi hırsızlı?
Aynen ya.
Abi hangisine geldi? İkisi birden dudağındaydı. Ama şu üsttekinden, alttakinden aldım.
İki iğne.
O şey yaptım.
Evet, tam yem takarken arkadaşlar. Dedim şimdi ben önce takıldı zannettim, biliyor musun? Sen tasmayı atınca.
Ben de öyle düşündüm ama baktım hareket yapıyor. Kalama da fazla çıkmış.
Evet.
Bak benim yem gitmiş. İşte bunun burada bu sorunu var.
Evet arkadaşlar şöyle yapıyoruz bunu. İğnemizi şöyle çevirip bakalım şunu.
Hadi bismillah.
Bismillah dedik. Şöyle
Hadi bakalım. Siftahı yap.
ucunu çıkarttım şöyle. Evet.
Burada da siftahı sen yap.
Burada eh, nasip bana bir şey nasip bana.
Ha! Burada da siftahı sen yap.
Öyle dedik.
Diğerine de bir parça çin kurdu takacağım arkadaşlar. Şöyle.
Bu sefer kuru yer kalmadı.
Çin kurdumuz var. Bir tanesine de çin kurdu takalım bakalım çin kurduna ne diyecek.
Çin kurduna da gelir ha.
Çin kurduna ne diyecek bakalım.
Ben çünkü Değirmendere'de iki tane aldım öyle Çin kurduyla. Bana diyorlardı Çin kurduna gelmez. Ne gelmez?
Mırmır değil mi?
Hayvan aç olsun yeter.
Deneyeceğim bakayım. Birazına midye, birazına çin kurdu.
Vallahi ben açken ne bulursam yiyorum.
Aynen. Kuru, kuru ekmek bile yiyoruz değil mi?
O da öyle işte. He.
Soğan ekmek de yiyoruz aç kaldık mı?
Rabbim aç, açlıkla sınamaz.
Amin.
O zaman yemlemeye başlayabiliriz değil mi?
Evet abi.
Aslında bu hayvan yani açık midye varken kapalı midyeye nasıl vuruyor onu anlamıyorum ben. Onunla kim uğraşacak? Ben olsam vurmam ona. <laughs>
Uğraşmıyor ki, direkt alıyor gidiyor.
Hırsız, hırsızın etkisi var. Evet arkadaşlar, ilk balığımız geldi. Bakalım arkasında ne olacak.
Nasıl da?
Arkadaşlar yemlemeyi de böyle yapıyoruz bak.
Baksana.
Oo, iriymiş, güzel.
Yıllık, yıllanmış.
Aynen.
El değmemiş.
Böyle kırıp yemleme yapıyoruz arkadaşlar. Mırmır da ona geliyor zaten. O arada bizim yemi de gördü mü e, hemen yutuyor. Tasmayı vurup alıyoruz. Yem takışını da gördünüz. Takımımız bu, bu zaten. Savage M P P iki iki elli bir yedi yirmi beş. Arkadaşlar biz böyle balık yüzdürmeyi de seviyoruz bakın. Gel oğlum, gel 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 gel. Gel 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 gel. Lan nasıl basıyorsun sen, manyaksın ya. Şuna bak.
Onun ne işi var burada?
Şuna bak ya.
Ver ver ben de alayım.
Lan mırmır kadar var ya.
Kedi benden uzak gitti, zaten çekmeye bak.
Vallahi kedi korkar bundan ya, şuna bak.
Ver kediye on dürümküye dürümküye yesin.
Vallahi var ya, şuna bak arkadaşlar, ölmeyi unutmuş bu. Lapin. Mırmır zannettim, fena basıyordu.
Ver kediye.
Ben de mırmır sandım.
Kedi zaten aç, yesin onu.
Kedi yiyemez onu abi, korkak.
Yiyemez mi?
Balık vuruyor ya. Balık aynı şekilde yapıyorsun ya mesela, oynuyor böyle hafif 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 hafif.
Evet.
Hafif böyle yukarı kaldırıyor ya, orada basıyor aşağı zaten.
Aynen.
O modda.
Şey yapma yani, balık yatıracak gözüne bakma.
Nasıl bir şeysin lan sen böyle?
Evet, Bursa Papuksa'da salatalar ben.
Adamın burnuna sokmuşuz, ağzına değil burnuna girmiş zaten.
Sohbet.
Kediye mi verelim diyorsun bunu ya?
Ha, ver kediye doysun.
Yazık ama ya.
Ver aç zaten.
Kedi neredesin, gel.
Ver.
Gel oğlum, gel gel gel.
Korkar be.
Gel senin kadar gel, yavru balık tuttum sana, gel. Gel gel gel. Gel al. Al oğlum al. Korkuyor vallahi korkuyor. <laughs>
Ben buradayım.
Ya arkadaş bir kilo var bu da ya.
Nerede biter bilmiyorum.
Gel. Gel gel. Bak yemeyeceksen geri salacağım.
Korktu orada. Tabii.
Vallahi korktu benden. Salalım hayvana, yazık ya.
Tam demiyorum, hadi görüşürüz.
Aa, Mehmet abi aşağıda iki tane iz- şey vardı.
Onu mu korkuttuk?
Ha, onu korkuttum abi.
Yok. Daha iyi gelir şimdi o. <laughs> Şimdi bizim arkadaşımız geldi der, geldir o görür. Çin kurduna bastı o, belli etti kendini ya. Midyeye vurmaz normalde. Evet. Yemi düzgün takmak önemli. Şuradan şöyle. Evet. Oğlum sen neresin lan?
O neydi be?
Bak.
Onu diyecektin.
<laughs> Kaya balığı.
Şey mi taktın diyecektin. O kaya balığıdır diyecektin.
Kaya balığı aynen.
Bak bunu kedi yer işte.
Kim kurdu takınca öyle olur.
Evet. Çin kurduna her şey vuruyor ya. <laughs> Yar yaramaz ne balık varsa geliyor. Gel gel. Pis, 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 pis. Gel.
Özellikle kaya temizler.
Gel gel gel. Gel kayacık gel. Al. Al hadi al. Ama bizim yemimizin bir tanesi hemen gitmiş bile midyenin ya. Ne çabuk alıyor bunu. Ne alıyor anlamıyorum. Ne alıyor bunu?
Kesin yine yem yoktur. Bak alttaki yok.
Bu kadar çabuk ne alıyor bunu ben onu anlamıyorum.
Deniz altına bak ne maşallah ya.
Evet. Atıyoruz.
Alo. <laughs> Yok daha yeni başlıyor.
Evet arkadaşlar attık.
Yok. Yok. Yok olmadı. Cebimizde kazandım.
Evet arkadaşlar hava devam. Her tür geliyor maşallah. <laughs> Deniz patlıcanı, deniz hıyarı, deniz salatalı.
Maşallah ya.
Yenge.
Gel bakayım lan, çirkin bir şey. Çok kılıksızsın sen ya. Deniz patlıcanı. Canlı bu da arkadaşlar. Yemlere de zıplıyor.
Adam şey, yeni geldi.
Evet gönderelim. Mırmır baba yatıyor bakın orada.
Birini alıyor, almış o.
Mırmır baba yatıyor da.
Bakalım yanına arkadaş gelecek mi?
Evet arkadaş lazım arkadaş. Yanına kanki lazım onun.
Yalnız canı sıkılır.
Yanına kanki lazım. Şuradan. Of, kafa atışa bak.
Acayip kafa atıyor ha.
Ha, bu arkadaş yeni gelen arkadaş mı?
Aha.
Of, efsane boy.
Hadi maşallah.
Vallahi kiloluk.
Oh yavrum.
Vallahi kiloluk.
Abi hem de neye vurdu biliyor musun? Geliyorum abi.
Neye vurdu ya?
Çin kurduna vurdu ha.
Vallahi mı?
Vallahi şey Çin kurdu diyor. Kayadan boru kırdı çıktı ona vurdu.
Kayadan boru kurdu.
Ha vallahi şeyden midye.
O, o, o yüzden bu vurmadan direkt atladı şey yapıyor sonra.
Maşallah süper. Süper. Takım senin takım mı Ali o?
Şeyden aldım abi işte.
Yok senin ta kamışın bu.
Aha.
Ha sen aldın, iyi maşallah. Süpermiş ya vallahi. Kiloluk ya.
Abi demek ki Erdem abi de varmış sorun.
Kayadan ne çıktı dedin sen Ali?
Şey kurt vardı, kaya kurdu vardı bir tane, onu
Şey kaya kurdu var ya abi ya.
Ha.
anlattı ya. Bu da ama.
Maşallah.
Geçen değirmende gittiğimizde Adem'le Ali yakalıyor ben yakalıyorum. Ali yakalıyor ben yakalıyorum. Artık
Süper.
Baksana abi kurt.
Adem diyor ki ben bırakın bu işi diye.
Aynen.
Lanet olsun dedi ya.
Çok güzelmiş bu ya. Onun içine sığmaz ki Ali o. Oo. Efsane boy. Güzel. Kendini videoda izlersin artık Ali. <laughs> Yok çekme dersen seni atmam.
Abi görüyorsun değil mi? Ben kamışın başından ayrılınca balık vuruyor. Bak ben siz yemleyin ben gideyim siz de yakalayın siz de var.
Ah. Aynen. Efsane boy ya. Vallahi efsane boy.
İnşallah.
Çok güzel boy.
Bir kilodan fazla.
Ama burada geldi mi büyük diyor.
Bir kilodan fazla. O mırmır.
İşte buranın şeyi o.
Mırmır tek gezmez zaten şimdi.
Buranın özelliği o. Büyük boy.
Maşallah maşallah geliyor bir tane daha. Hadi düşürme.
Oğlum.
Çarptırma. Vallahi süpersin. Süpersin.
Vallahi maşallah.
Vallahi efsanesin.
Şu deneyiş.
Yine hırsıza.
Değil mi?
Yine hırsıza. Yerde geziyor çünkü balık.
Hırsıza.
Balık yerde geziyor. Üsttekine vurmuyor. Süper.
Dur lan. Ay şu şey fırlayacak elimizden.
Süper. Heh, benimki de. Oh, aldım.
Geldi mi?
Aldım vallahi ben de aldım.
Hadi bismillah.
Hadi lan kaçma gel. Gel oğlum. Lan.
Ey yavrum benim be.
Çek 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 içeri al.
Ey yavrum benim be.
Ey maşallah arkadaşlar. Canlı canlı videoda açık. Bir oradan geldi bir buradan. <laughs> Canlı canlı kanlı kanlı.
Bana niye geldi lan bunlar?
Midye.
Arkadaşlar canlı canlı ilk balığımı yapıştırdım. İlk balığımızı yapıştırdık bakalım.
İyi, en azından sana mahcup olmadık Mehmet.
Efsane ya, şuna bak. Efsane. He?
Sana mahcup olmadık en azından.
Aynen. Efsane balık arkadaşlar. Efsane boy.
Çağırdın beni buralara. Boş boş geri döndürdün.
Efsanesin. Uf vallahi.
Suyun güzel dediğin merayı da gördük.
Maşallah. Rastgele.
Efsane boy. Bunu da mı oraya atalım?
At fark etmez abi. Nasıl istiyorsan. O kovaya da atabilirsin. Buraya da atabilirsin.
Hangi? Cihat koyayım mı içine?
Koy koy fark etmez.
Kova getirmedim ben. Dedim öyle keyif olsun.
Aa, midye var içinde. Ha!
Oh eşek kadar eşek. <laughs>
İçinde midye var.
Lan ne ne şey alıyor, kalama yakıyor be.
Evet.
Vallahi billahi.
Çok iyi.
Kalamayı ateş ettiriyor. Demek ki hırsız hırsız yapıyor bu işi.
Adı üstünde hırsız.
Aynen.
Bakayım benimki ne yapacak?
Cihat şeyi çok büyük takma. Küçücük taktım ben minnacık. Küçükler iş yapıyor ya ben.
Bak şuna bak bak bak. Öyle. Hop.
Evet arkadaşlar, yemimizi şöyle takıyoruz. Şöyle ters döndürüp şu şekilde. Gördünüz değil mi? İlk balığımızı yapıştırdık arkadaşlar.
Patlattık.
Arkadaşlarla beraber böyle keyif yapıyoruz. Oh, kovayı yıkacak. Kovayı kovayı yavaş yavaş sal.
Sakin ol, sakin ol.
Vallahi sacı sallıyor. <laughs>
Düşünsene kovayı da alıp gidiyor.
Vallahi şeyi sallıyor.
Suya.
Adam şeyi, sehpayı sallıyor. Bak. Sakin oğlum, sakin. Evet şöyle. Çok güzel. Atıyoruz. Ve bekliyoruz canlı canlı, kanlı kanlı. Yapıştıracağız arkadaşlar. Güzel keyif.
Öyle yeni açtı ha.
Güzel keyif. He, şey çekti ya hemen arkadaş.
Ha.
Onu dedim çekeyim, o arada bana da vurdu. <laughs> Evet, Salih'inkini çekerken ee, o arada ben falan <laughs> elimde tık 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 ediyor dedim, bir tasma atayım. Evet arkadaşlar, böyle ortamımız. Arkadaşlarla keyif yapıyoruz, muhabbet ediyoruz.
Hop.
O Cihat maşallah. Cihat yapıştırdım dedi. Yapıştırdım geliyor dedi.
Ben diyorum. Benim takım iş yapıyor.
Cihat, Cihat, Cihat altına gidiyor. Oh oh kiloluk. Ha takılmış, dur.
Hepsini karıştırdı.
Ulan gel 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 gel, düşme. İçeri al, içeri. Sıkıntı yok, takımları hallederiz.
Takımlar sorun değil. Balık düşmez.
Aynen.
Kancaya girmiş kanca.
Şu iğneyi kurtarın bir dakika Cihat.
Hah.
Evet arkadaşlar. Benim takım nerede? Burada mı?
Seninki de oralarda işte.
Süper süper. Aman düşürme, sağlam sok.
Bu yeşil seninki. Öyle oldu.
Bakayım abi.
Bu bir dakika abi.
Düğüm olmasın da.
Yok, yeşil. Benimki seninkine şey yapmış.
Oynamayın, oynamayın, dans etmeyin. Abim de burada dans ediyor bak. Siz abi kardeşsiniz herhalde. Abim de burada dans ediyor. Öbür arkadaşlarım da orada dans ediyor bak. <laughs> Evet.
Onlar koyun koyun yatıyorlar.
Evet. Yine yapıştırdım dedi maşallah. Ateş ediyor ateş. Mırmırlar. Mırmırlar eşek gibi olmuş, eşek gibi.
Elinde ne aldın?
Eşek gibi olmuş mırmırlar. Ali kardeşimiz yine yapıştırdı bir tane. Kös köstek uzun ucuna bağlayabilirsin Ali.
Bunu yine bağlı. <laughs>
Evet. Güzel. Rastgele kardeşim.
Eyvallah abi.
Evet arkadaşlar, güzel keyif yapıyoruz. Bende mi? Olması lazım. Çantaya bakayım. Maşallah bir balığımız daha geldi.
Yakalanmış da fark edememişim. Böyle baktım böyle basıyor.
He, öyle du- dururken basmış değil mi?
Ha, fark edememişim.
Aynen. Boyu biraz şey ama idare eder.
O siftah balığı.
Mid midye taktın değil mi?
Ha.
Evet.
Fark etmez amca ya.
Herkes alıyor arkadaşlar. Herkes birer tane alıyor. Evet.
Geldim baktım hala ucu böyle aşağı doğru öyle sallanıyor.
Rastgele bize devam. Ama hiç görmedim ben. Sen sen şimdi geldiğinde baktın değil mi ona?
Sallantı da yok. Sal bakıyorum. Yok öyle sallanıyordu. Acaba iskeleden mi? Baktım yok. Hop hop sallanıyor öyle.
Hiç fark etmedik ha.
Hiç görmedim ben de onu. Evet. Arkadaşlar güzel bir keyif yapıyoruz böyle arkadaşlarla. İskeleden aşağı salıyoruz. Dediğim gibi midyeyi içinden geçiriyoruz. altı numara yine kullanıyoruz. altı numara, bazen yedi numara. Bu şekilde avlanıyoruz.
Balıklarımız orada, bir tane ben aldım, bir tane arkadaşım aldı, iki tane oradan aldı. Öyle diğer taraftan da alanlar var. Bu şekilde bekliyoruz bakalım.
Ele şey, teknedeki elektriği halledebildin mi abi?
Hallettim.
Kettle patlatıyordu ya.
Ha yok, hallettim onu ya.
Ee, çekim ya.
Deprem oluyor ha.
Yok. Meşhur meşhur etmeye niyetimiz yok bizim ya kimseyi.
Hala sallanıyor.
Vallahi sallanıyoruz.
Deprem mi oluyor?
Deprem oluyor. Allah.
Tepemizdeki
La deprem mi oluyor? Gel gel. İskeleden çıkın, iskeleden.
Gel gel gel.
Burada bir şey olmaz abi. En fazla
Arkadaşlar deprem oluyor, efsane.
Sallanıyor hala.
Fena sallanıyor. Ben dedim arkadaşlar sallıyor ama.
Yok hala sallanıyor şu anda.
Sallanıyoruz. Çıkalım denizden, çıkın.
Sallanıyor ya.
Çık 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 çık. Arkadaşlar fena deprem oldu.
Sallanıyor hala.
Hala sallanıyoruz aynen. Ben biri sallıyor zannettim ya. Oo, çok fena sallanıyor. Bak şu an gidip geliyor. Bak e, ayağımızın altından kayıyor. Arkadaşlar canlı yayını kapatıyorum. Canlı yayını kapatıyorum. Ev aramam gerekiyor arkadaşlar. Çok fena deprem oldu. Gölcük'teyiz. Çok büyük.